Değerli izleyicilerimiz merhaba. Tüm üreticilerimiz, tohum yetiştiricilerimiz, ıslahçılarımız, sanayicilerimiz can kulağıyla bizleri izlesin istiyoruz. Çünkü gerçekten sektörün çok önemli bir konusunu yine çok değerli bir isimle gündeme getirmeye gayret göstereceğiz. Efendim, TÜRKTOB Hakem Kurulu'ndan bahsedeceğiz. Gerçekten sektör için çok önemli işlevleri var. Tüm bunları detaylandıracağız ama biraz konunun başlangıcına dönmek istiyoruz. Bu kısmı biraz süratle aktaracağız. Hemen ardından da Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu'nun yapısı, işleyişi, sizlere olan faydalarını anlatmaya gayret göstereceğiz. Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulumuzun çok değerli başkanı Sayın Serdar Mart bizlerle birlikte. Sayın Başkan hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şerefler verdiniz, sağ olun.
Sağ olun.
Kurula girmeden önce efendim bir tahkim meselesini anlayalım istiyorum. Şöyle küçük bir araştırma yaptım ben. Özellikle tüm dünyada hem ticari hem sınai anlaşmazlıkların artık çok büyük bir bölümü ki %75 deniyor.
Evet.
Artık klasik diyebileceğimiz mahkemelerde değil, tahkim kurumlarında çözülüyormuş. Nedir efendim tahkim?
Şimdi Umut Bey, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Tahkim aslında uzmanlaşma ve hızın bir araya geldiği bir husus. Ekonomi kompleks hale geldikçe, sektörler kendi içlerinde büyüdükçe hepsinin bir uzmanlık gereksinimi doğuyor. Aynı zamanda şu anda çok hızlı akıyor ekonomi, rekabet. Genel yargının üstündeki yük hepimizin malumu. Dolayısıyla işte Türkiye'de ortalama genel yargıya intikal eden bir husus 3-4 yıldan aşağı işte temyiziyle vesaire iyimser şartlarda sonuçlanmıyor. Bu çok uzun bir zaman şu andaki piyasa şartlarında. Aynı zamanda konuyla alakalı hakimlerin uzmanlığı, her konuda uzman olmalarını beklemek de mümkün değil, takdir edersiniz ki. Dolayısıyla birçok farklı sektörde, işte spor alanında çok bilinen haliyle, işte sigorta sektöründe falan farklı sektörlerde tahkim kendi içinde tahkim mahkemeleri oluşturuyor. Tahkim heyetleri aslında bu bir uzmanlık mahkemesidir, oluşmaya başladı. Türkiye'de de
Mevzuata ne zaman girdi Sayın Başkanım? Türk hukuk mevzuatına ne zaman girdi bu iş?
yani bizim alanımız Türkiye Tohumcular Birliği'nin Tahkim Kurulu Hakem Heyeti 2006 yılında çıkan 5553 sayılı Tohumculuk Kanunu'yla kuruldu. Bu çok ciddi bir yetki, çok ciddi bir fırsat verildi sektörümüze.
Onların detaylarını alacağım. O zaman efendim hakem kurulu hani uluslararası standartlarda tam bir tahkim kurumudur diyebiliyor muyuz?
Evet. Doğrudur. Hatta Uluslararası Tohum Federasyonu ISF Kendinin kabul ettiği hakem kurulları arasında, tahkim kurulları arasında dünyada girilip sitelerine baktığında Türkiye'den de TÜRKTOB Hakem Kurulu'nu gösteriyor. Dolayısıyla uluslararası kabulü de olan bir tahkim kurulu.
Şimdi efendim tohumculuk sektörü için avantajlarını tabii isteyeceğim sizden ama bir bilgi de verelim çok kıymetli tohumculuk sektörü paydaşlarına.
Hı hı. Evet.
TÜRKTOB Hakem Kurulu kimlerden oluşur? Çünkü az önce dediniz ki tahkim kurumları uzmanlık ister.
Doğrudur.
Ona istinaden soruyorum efendim.
Şöyle, her 2 yılda bir Türkiye Tohumcular Birliği'nin alt birlikleri, 7 tane alt birlik var malumunuz. 7 tane alt birlik genel kurullarındaki yönetim, denetim,
Disiplin kurulları var.
disiplin kurullarıyla beraber aynı zamanda tahkim kuruluna da konunun uzmanı 2 tane üye gönderiyorlar. Bunlar işte ıslahçıların konunun uzmanı, yetiştiricilerin, fidecilerin, fidancıların, tohum sanayicilerinin, hepsinde işte süs bitkicilerin hepsinde ikişer tane uzmandan 14 kişilik bir havuz oluşuyor.
Her alanın bir uzmanı var muhakkak.
Her alanın iki tane hatta uzmanı var.
Hatta evet doğru.
Devamında bununla ilgili olarak bir başkan ve başkan yardımcısı seçiliyor. Ve gelen uyuşmazlığın niteliğine göre başkan ve başkan yardımcısı bir komite oluşturuyor. O konuyu çözecek bir komisyon oluşturuyor. 3 veya işte tek sayıdan oluşan 5, 3, 5, 7 gibi sayıya göre.
Şöyle mi Sayın Başkan? Mesela konu ıslahla ilgili ise o konunun uzmanı seçilmiş.
Aynen öyle.
Süs bitkileriyle ilgili ise o konunun uzmanı.
Aynen öyle.
Öyle bir şey var gerçekten.
İki tarafı ilgilendiren bir şeyse de, yani mesela bir tohum yetiştiricisiyle tohum sanayicisini ilgilendiren bir şeyse de hakkaniyetli bir dağılım yapacak bir kompozisyon oluşturuluyor. Yani sadece tohum sanayicilerinden oluşan bir komisyon ya da sadece tohum yetiştiricilerinden oluşan bir komisyon olmaması sağlanıyor. Dolayısıyla o kompozisyon başkan ve başkan yardımcısı tarafından oluşturuluyor. Uyuşmazlığın niteliğine göre.
Peki efendim, şimdi hani klasik yargıda aramızda bir sorun olsa, uyuşmazlık olsa ben gidip sizi dava edebilirim.
Doğru.
Aynı şey sizin için de geçerli.
Doğru.
Burada sistem aynı şekilde mi işliyor efendim yoksa farklılıklar var mı?
Tahkimin bütün sırrı, yani bütün kilidi diyeyim, karşılıklı konuyu tahkimde çözme iradesinde saklı. Genel yargının yetkisi esas olan, tahkimde bir konunun çözülmesi istisnai olan. Dolayısıyla bu konuyla ilgili mevzuat açıkça her iki tarafın da yazılı irade beyanını arıyor. Yani biz sizinle herhangi bir hususta bir iş yaptığımızda onun sözleşmesine bu sözleşmeden doğabilecek uyuşmazlıklar Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu'nda çözülecektir yazdığımız noktada Artık Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu mahkemenin sahip olduğu bütün yetkiye sahip. Yani bunun tek istisnası içeriği, yani devletin yetkisini gerektirecek, ceza kanunu ilgilendiren vesaire hususlar olmaması halinde ticaret kanunu, borçlar kanunu, tohumculuk kanunu gibi ticaretin, sanayinin gerektirdiği hususlarda Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu taraflar bir sözleşmeyle yetki vermişse ya da devamında biz bu konuyu aslında sözleşme yok ama karşılıklı bir mutabakat sağlanmış.
Anladım, anladım. Olması halinde
Ya mahkemeye gitmeyelim, bu iş uzmanlık gerektirir bir konu, gidelim Türkiye Tohumcular Birliği'nde çözelim demişlerse, hatta bir adım daha ilerisini söyleyeyim, mahkemeye intikal etmiş, devam işte bir yıl iki yıl mahkemede görülmekte olan bir konunun belli bir noktasında bile henüz karara çıkılmamışsa taraflar bir saniye biz bu işi Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu'nda çözmek istiyoruz deyip karşılıklı irade beyanında bulunurlarsa konu TÜRKTOB Hakem Kurulu'nun önüne geliyor.
geliyor.
Ondan sonra da TÜRKTOB Hakem Kurulu mahkemenin sahip olduğu bütün yetkilere, enstrümanlara sahip olarak icra edilebilir bir karar veriyor işin sonunda.
Peki efendim, illaki hani taraflar arasındaki sözleşmede anladığım kadarıyla ilk başta yazılmasa bile sonradan hakem kuruluna başvurabiliyor.
Evet. Şayet karşılıklı irade beyanı varsa evet.
Mutlaka.
Evet.
Ama yazmak çok daha iyi mi sözleşmeleri efendim?
Yazmak çok daha iyi. Biz bu konuyla ilgili olarak bütün alt birlik üyelerine işte çeşitli eğitimlerle, çeşitli bilgilendirme mailleriyle hep söylüyoruz. Bir şekliyle mesela işte bir tohum firması bir yetiştiriciyle sözleşmeli yetiştirme ilişkisine girecek. Bu sözleşmeden doğan doğabilecek uyuşmazlıklarda TÜRKTOB Hakem Kurulu yetkilidir yazması kafi. Orada bir diğer detay, bazen işte klasik sözleşmelerde işte Ankara mahkemeleri yetkilidir, işte İstanbul mahkemeleri yetkili.
Mahkemeleri yetkilidir.
Eş zamanlı olarak öyle bir ibarenin bulunmaması çok hayati. Çünkü öyle bir şey unutulursa burada kanunun istediği karşılıklı ve tereddüte yer olmayacak açıklıkta irade beyanı şartını karşılamamış oluyor konu. Bir tereddüt olarak algılanıyor. O zaman tahkimin yetkisi sıkıntıya uğruyor. Dolayısıyla sözleşmelerde, karşılıklı yapılan işlerde bunun yazılmasını biz şiddetle öneriyoruz.
Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Söz konusu sözleşme örneklerinin hepsi başta Türkiye Tohumcular Birliği web sayfasında olmak üzere tüm alt birliklerinin web sayfasında da mevcut. Şu anda aşağıda da zaten linkini sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdi efendim o zaman hani taraflardan bir tanesi hakem kuruluna başvurmak istemezse zaten davasının önünüze gelmiyor anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Doğru.
Peki, şimdi TÜRKTOB Hakem Kurulu, hep ben klasik diyorum ama doğru bir ifade midir bilmiyorum.
Evet.
Klasik hukuktan farklı mı hareket eder önüne bir dava geldiğinde? Aynı yolları mı kullanır? Biraz detay rica ediyorum.
Çok daha hızlandırılmış şekilde aslında mevzuat aynı, mahkemenin tabi olduğu mevzuata tabi. Fakat TÜRKTOB Hakem Kurulu'na bir uyuşmazlık geldiğinde süreç çok hızlı işliyor. Mevzuat uyuşmazlık geldiğinde davalı tarafa konu tebliğ ediliyor. Gelen cevap duruma göre belki bir daha tebliğ ediliyor. Kurul toplanıyor, gerekli delilleri topluyor. Şayet ihtiyaç duyarsa duruşmalı görebiliyor. Yani taraflar avukatlarıyla, tanıklarıyla gelip duruşmalı olarak da mahkemede olduğu gibi. Duruşmalı gerekmiyorsa dosya üzerinden çözüme kavuşturuluyor. Buradaki temel konu bütün deliller toplandıktan sonra 60 gün gibi kısa bir süre içerisinde TÜRKTOB Hakem Kurulu'nun karar verme zarureti var mevzuata göre. Dolayısıyla ortalama şunu söyleyebilirim. TÜRKTOB Hakem Kurulu'na gelen bir uyuşmazlığın ilk dava dilekçesiyle kararı arasında 6 aydan daha uzun bir vakit çok nadiren geçiyor. Genellikle 4-5 ay falan gibi bir sürede gerekçeli kararla elinizde uyuşmazlığın çözümü oluyor. Normal yargıdan...
Tam onu soracaktım efendim. Sizin mutlaka aynı konularda deneyiminiz vardır.
Evet.
Normal yargı mesela ortalama olarak her davaya göre değişir ama ne kadar da çözer?
Evet. Yani şöyle, tabii bunun yerel mahkemede çözülmesi bir konu, devamında bir de temyizi var. Yani istinaf mahkemesine ya da işte niteliğine göre Yargıtay'a gitmesi konusu var. Daha, yani konuşmanın başında da söylemiştim. 4 yıl bence şu anda gayet iyimser bir rakam. Belki daha yukarı bile çıkabilir. Burada tabii şeylere hiç değinmiyorum. Bu kadar uzun bir sürede muhtemelen yerel mahkemede ya da temyizde konuya bakan hakim değişecektir. Baştan konuyu anlatma zarureti doğacaktır falan. Burada spesifik konu uzmanı bir heyet, hayatını bundan kazanan insanlardan oluşan bir heyet, çok kısa bir süre içerisinde odaklanmış bir şekilde konuyu hakkaniyetli bir şekilde çözüme kavuşturuyor. Bir diğer konu da şu, aslında bu kanunun verdiği yetkinin ne kadar güçlü ve keskin olduğunu da ortaya koyuyor. Mahkemedeki bir kararı temyize götürebiliyorsunuz. Tahkim kurulunun, hakem kurulunun verdiği bir kararı temyize götüremiyorsunuz. Sadece usulü hatalar gerekçe gösterilerek karar iptali başvurusunda bulunabiliyorsunuz ama esastan hiçbir mahkeme konuyu görmüyor. Dolayısıyla bu inanılmaz hızlı bir şekilde sizin elinizde işte misalen bir tazminat davası, 6 ay sonra sizin götürüp icra dairesinde mahkeme ilamı gibi icraya koyabileceğiniz bir karar olmuş oluyor. Bu günümüzde oldukça ihtiyaç duyulan bir hız.
Gerçekten öyle. Bir de Sayın Başkanım, yani canlı materyalle uğraşıyorsunuz.
Doğru.
Şimdi dediniz yani 4 yıl bile iyimserdir klasik yargılama süreçlerine göre.
Evet. Evet.
O su 4 yıla kadar, o da en az.
Evet.
Ne tohumun izini bulabilirsiniz, ne tarla aynı tarladır, değil mi?
Şüphesiz.
Çok süratli çözülmesi gereken süreçler bunlar.
Şüphesiz. Şüphesiz. Evet.
O yönden de bir avantaj. Peki efendim, şimdi avantajlarından bir bölümünü saydınız ama ben birkaç noktaya daha temas etmek istiyorum.
Tabii.
Süreç tamamen gizli mi işler? Yani iki tarafta gizli midir?
Tabii.
Biraz bunu konuda detay.
Yani konu mahkemede olduğu gibi mutlak bir mahremiyeti var. Tahkim kurulu üyeleri kesinlikle orada bir şekliyle uyuşmazlık vesilesiyle erişimleri olan ticari bilgileri hiç kimseyle paylaşmazlar. Türkiye Tohumcular Birliği'nin yönetimi bile bilmez. Kimin davası görülüyor, ne davası görülüyor. Bu tamamen tahkim kurulu üyelerinin, hatta konuya bakan tahkim kurulu üyelerinin, yani 14 kişilik bir havuzdan bahsetmiştim. 3 kişi o işle ilgileniyorsa kalan 11'inin de konudan haberi yok. Dolayısıyla bazen sektördeki firmaların ya da kişilerin ya duyulmasın ben mahkemeye gideyim falan gibi bir kaygısı olabilir akıllarının gerisinde. Bu kesinlikle çok ciddi hassasiyet gösterilen bir husus. Hiç kimse ne bu konuyla ilgili sorar, ne sorsa da bilgi alabilir. Konu bir şekliyle orada bağlanır. Sadece taraflara ve varsa avukatlarına tebligatlar yapılır ve konu sonuca kavuşturulur.
Sayın Başkanım, şimdi hakem kuruluyla ilgili daha geçmiş dönemde bir bilgilendirme paylaşımı yaptığımızda altına değerli çiftçilerimizden, yetiştiricilerimizden şöyle bir yorum gelmişti.
Evet.
Aslında tarlada gelip görülmesi lazım.
Tabii.
Masa başı mı karar veriliyor denilmişti. Siz gerektiğinde tarlaya gidiyor musunuz ya da birilerini gönderiyor musunuz?
Tabii ki. Tabii. Mahkemenin sahip olduğu bütün enstrümanlara Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu da sahip. Yani Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu tedbir kararı verebilir. Keşif yapabilir ki yapıyor.
Yapıyor.
Bilirkişi gerek duyarsa atayabilir. Aslında zaten konunun uzmanları var ama daha da detay gerektiren genetikle ilgili farklı bir konu var. Bilirkişiye başvurulması gerekiyor.
Hı hı.
Ki burada o uzmanlığın avantajı doğru bilirkişiyi ulaşmak, bilmek anlamında çok kurulun avantajı var. Gerek varsa bir şekliyle bir malın 7 emine saklanması falan gibi kararlar verebilir. Dolayısıyla buradaki hız aynı zamanda vakitli gelirse önüne sahada da müdahale etme, keşif yapma, tespit yapma Avantajı veriyor. Bu noktada tabii Türkiye'de mevzuatın şöyle bir şeyi var, sıkıntısı var. Genellikle tespit davalarında, yani tarlada yapılan tespitlerde karşı tarafın haberi olmadan çözülüyor. Aslında bu istisnai bir hüküm bizim mevzuatımızda. Sadece gecikmesinde sıkıntı olan durumlarda başvurulabilecek bir yöntem. Bizde istisna esas olmuş vaziyette. Herkes o şeyden faydalanıyor. Tarlada dolayısıyla bir şeyle ilgili tespit davasının sonucu size geldiğinde dönüp tarlada bakacağınız bir şey kalmamış olabiliyor.
Kalmamış oluyor.
O da durumu tamamen dosya üzerine mecburen atıyor. Buradaki hız o anlamda da bir bu yaraya merhem olabilecek bir şey.
Sayın Başkan, yine Türkiye Tohumcular Birliği'nin web sayfasında bulunan hakem kurulu tanıtım raporunda şöyle bir madde var avantajlar sayılırken.
Evet.
İcra edilebilir kararlar. Ne demek efendim bu?
Doğru. Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu bir uyuşmazlığa dair karar verdiğinde taraflara az önce bahsettiğim, yani temyiz değil ama karar iptali davası için 30 günlük süre verir. 30 gün içerisinde karar iptali davası başvurusu yoksa iki taraftan da gerekçeli karar ulaştıktan sonra artık o karar kesinleşmiştir. Türkiye Tohumcular Birliği Genel Sekreterliği bunu ilgili yerin sulh hukuk mahkemesine saklama üzere gönderir. Mahkemeden saklama kararı diye bir karar gelir. Bu çok kısa, 15-20 günlük bir süreçten bahsediyorum. Devamında sizin elinizde az önce de anlattığım gibi mahkeme ilamı gibi bir karar oluyor. Yani direkt mahkeme ilamı ile aynı hükümde bir karar oluyor.
Hükümde.
Dolayısıyla konu bir icra dairesi aksiyonunu gerektiriyorsa oraya verebiliyorsunuz. İcra edilebilirlikten kastı bu. Yani şey değil, sadece soyut böyle bir karar değil. Direkt parasal karşılığı olan, icrai karşılığı olan bir karar veriliyor.
Karadan bahsediyor.
Tazminatsa ona göre gidip tazminatla ilgili icrai bir şekilde takibinizi açabiliyorsunuz. Dolayısıyla direkt mahkeme kararıyla aynı hükümde diyebiliriz.
Anlamı bu. Peki, zaman tasarrufundan bahsettiniz efendim ama mahkeme süreçlerinde taraflar masraf da yaparlar. Hakem kurulunun masrafı var mıdır?
Çok daha ekonomik var ama genel yargıdaki toplam başvuru harcı, ilam harcı, karar harcı gibi şeylerin toplamını aldığınızda Türkiye Tohumcular Birliği'nin bir şekilde tüzüğünde görebilirler ilgililer. Çok daha cüzi harçlarla Yani belli skalaları var onun. %2'lik, 2,5'luk toplam rakamlarla çözülüyor belli bir rakamın üzerindeki, ki bu genel yargıda konunun uzmanı olan arkadaşlar bilir, çok daha yüksek rakamlar. Dolayısıyla sadece hızlı değil, yargılama anlamında da ekonomik.
Ekonomik, çok ekonomik.
Evet.
Peki efendim, tabii ki hani tarafları söylemeyeceksiniz ama bir veya iki tane örnek rica ediyorum sizden.
Tabii.
Yani mesela mahkeme süreçlerinde çok uzun sürebilecek ama hakem kurulumuzun kısa bir zaman içerisinde ve dediğiniz gibi çok ekonomik bir şekilde sonuca bağladığı bir iki örnekle buradan sektörün paydaşlarına aslında daha açıklayıcı bir yorum yapabiliriz.
Tabii yani şöyle, yine tabii taraf mahremiyetini koruyarak ben şey yapayım. Önümüze çok komplike bir yine patates tohumuyla alakalı bir vaka geldi. Taraflardan biri bir şekliyle sözleşmede yazıyor olmasına rağmen çok da büyüktü. Yani parasal büyüklük olarak da oldukça büyük bir uyuşmazlıktı. Taraflardan biri oldukça konuyla ilgili böyle tereddütlü yaklaştı. İtirazlar etti falan, yani bunun bu kadar büyük, bu kadar komplike bir davanın hakem kurulunda çözülmesiyle ilgili ciddi endişeleri vardı. Her iki tarafta avukatlarıyla geldi, heyetleriyle geldi, kendi teknik heyetleriyle. Toplamda 11-12 kişinin katıldığı bir duruşmayla normal şartlarda ben 3-4 yılda bile çözülebileceğini düşünmediğim bir uyuşmazlığı biz 3 ayın sonunda karara bağladık o duruşmanın sonunda ve daha sonra her iki tarafın da vekili gelip teşekkür ettiler.
Teşekkür.
Yani biz dediler, yani yıllardır işte bu tip özellikle uzmanlık gerektiren zirai konularla ilgili olarak mahkemelerde hak ararız. Hiç konuyla ilgili bu kadar konuya hakim, bu kadar yani anlatmadan mevzunun arka planını bilen, zaten işi gereği bilen bir heyetin önüne çıkmadık. Hakikaten çok ehil bir heyetmiş. Biz bundan sonra bütün sözleşmelerimizde TÜRKTOB Hakem Kurulu'nu mutlaka yazacağız. Yani tereddüt ettik ama hakkınızı helal edin diye de şey yaptılar, itirafta bulundular.
Şey yap. Bu örnek tabii her sözleşme, her ürün grubu, yani tohumculuğu ilgilendiren tarafların olduğu her alan için geçerlidir diyebiliriz tabii ki.
Doğru, yani Türkiye Tohumcular Birliği'nin 7 tane alt birliği var. Alt birliklerle, alt birliklerin birbirleri arasındaki uyuşmazlıklar, alt birliklerle üyeler arasındaki uyuşmazlıklar, alt birlik üyelerinin birbirleriyle yaşayabilecekleri uyuşmazlıklar, alt birlik üyeleriyle üçüncü kişiler arasındaki uyuşmazlıklar. Yani dolayısıyla bu Türkiye'de kabaca tarımsal üretimle uğraşan herkesi kapsayan bir şemsiye. Yani hatta şöyle, rakamlarda değişiklik olmadıysa geçen sene yanlış hatırlamıyorsam yani bunun sektörel büyüklüğünün 4 milyar dolar civarında falan bir ekonomik büyüklüğe tekabül ettiği hesaplaması vardı. Belki şu anda daha da artmıştır. Dolayısıyla bu kadar ciddi bir ekonominin olduğu yerde bence uzmanlık ve hız hayati konular.
Hayati önemli. Peki. Son sorum Sayın Başkan. Bütün bu avantajlara daha önce tabii pek çok panelde, sempozyumda, çalıştayda yaptığınız tanıtım çalışmalarına rağmen ki bu da onun bir parçası, açıkça söylemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Biz de tabii az önce de vurguladık, tüm sosyal medya mecralarında, web sayfalarımızda konunun önemini anlatmaya gayret gösteriyoruz yıllardan beri.
Hı hı. Sağ olun. Sağ olun.
Buna rağmen tohumculuk sektörünün TÜRKTOB Hakem Kurulu'nu yeterince kullandığını düşünüyor musunuz? Eğer düşünmüyorsanız nedendir? Sektöre vereceğiniz son mesaj ne olur?
Potansiyelini çok altında kullanıyoruz. Yani ben 4 yıldır Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu'nda görev yapıyorum. Ben daha öncesinde konuyla ilgili bilgi sahibi idim ama içine girdiğim noktada bunun ne kadar büyük bir lütuf olduğunu aslında, yani 5553 sayılı Tohumculuk Kanunu'nda böyle bir imkan sağlanmış olmasının ne kadar büyük, büyük bir lütuf olduğunu gördüm. Ben aynı zamanda bir iş adamıyım, bir tohum şirketi sahibiyim. Bana göre yani bunu kullanmamak hakikaten şansını zorlamak bugünün şartlarında.
Olmaz. Haklarında
Çünkü ticari işlerin rakamları giderek büyüyor. Türkiye ekonomisi daha ileri aşamalara geçtikçe uyuşmazlıkların niteliği kompleksleşiyor. Tarımdaki işte bir sürü teknik, teknolojik ilerleme teknik açıdan da uyuşmazlıkların niteliğini komplike hale getiriyor. Dolayısıyla bunların genel yargı tarafında takip edilmesi, bu gelişmelerin, bunlara ayak uydurulması, bunlardan dönüp de hakkaniyetli sonuçlar üretilebilmesi çok ciddi zorlaşıyor. Dolayısıyla ben hala %5'ini falan potansiyelini kullandığımızı düşünüyorum buranın. Biz başladığımızda böyle %1'ler falan seviyesindeydi. Biraz bir ilerleme kat edildi ama hala çok ciddi buranın kaldırabileceği yük var.
ne oldu? Ama yeterli değil.
Konuyla ilgili olarak aklında soru olan herkese benim telefonum her zaman açık. Her zaman başvurup biz bunu nasıl kullanacağız, biz bunu kullanmak istiyoruz ama şu tip tereddütlerimiz var diyecek herkese ben zevkle konuya dair sorularını cevaplayıp kafalarındaki şeyleri gidermeye çalışırım, endişeleri gidermeye çalışırım. Ben yani bu sektörün her şeyden önce bir paydaşı olarak eninde sonunda bizim ana çözüm yolumuzun burası olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu 3 yıla mı olur, 10 yıla mı olur, sektör ne zaman O mutabakata varır. Ama başka bir seçeneğimiz olmadığını düşünüyorum kişisel olarak.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben çok teşekkür ederim fırsatı verdiğiniz için.
Ben zihnimdeki her şeyi sundum. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Emek sizindir. Biz aracıyız sadece.
Teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, çok teşekkür ediyoruz efendim bizleri izlediğiniz için. İnşallah tüm tohumculuk sektörü Sayın Başkan'ın da söylediği gibi Türkiye Tohumcular Birliği Hakem Kurulu'nu en etkin şekilde kullanır diyelim ve huzurlarınızdan saygıyla ayrılalım efendim.